Merhabalar, ben Emel Tunç Balcı. Ülkemizde yaşanan doğal afetlerden sonra Konya Ereğli Rehberlik Hizmetleri Bölümü olarak bununla ilgili bir çalışma yapmak istedik. Şimdi sizlere doğal afetler sonrası çocuk tepkileri ve iletişimle ilgili bir sunum anlatacağım. Deprem, yangın, sel gibi doğal afetler yetişkinler ve çocuklar üzerinde travmatik etkileri olan doğa olaylarıdır. Bu tip travmatik olaylar nasıl ki yetişkinler üzerinde etkiler oluşturuyorsa çocuklar üzerinde daha ağır ve olumsuz etkiler oluşturabilmektedir. Çünkü çocuklar bu doğa olaylarının normal olaylar olduğunu algılayamamaktadırlar. Bunun yanında bu yaşanılan olaylarla ilgili haberlerin televizyondan, internetten, sosyal medya üzerinden takip edilmesi, çocukların yanında onlarla birlikte izlenmesi ya da çocukların kendi merak duyguları ile telefon, internet üzerinden bunlara ulaşabilmeleri çocuklar üzerindeki olumsuz etkileri daha da arttırabilmektedir. Doğal afetler ve psikolojik travma. Genel olarak psikolojik travma, korkutucu veya zarar verici olaylar karşısında insanların gösterdikleri tepkiler için kullanılan bir kavramdır. Psikolojik travma tepkileri yaşanan doğal afetlerin hemen ardından ortaya çıkabileceği gibi gecikmeli olarak sonraki zamanlarda da ortaya çıkabilir. Psikolojik travma tepkilerinin şiddeti ve yoğunluğu kişiden kişiye farklılık gösterebilmektedir. 5 yaş ve altındaki çocuk tepkileri: anne babanın yanından hiç ayrılmak istememe, sürekli ağlama durumu, huzursuz hissetme, sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ağrısı, baş ağrısı, parmak emme veya altını ıslatma davranışları, aşırı korkuların başlamaları, aşırı korkuların başlaması, yani yalnız kalmaktan, karanlıktan korkma gibi, oyunlarda sürekli afeti canlandırma, konuşma zorluğu yaşama gibi durumlar, tepkiler başlayabilir. 6-11 yaş arasındaki çocuklarda, yani okul çağı çocuklarında çeşitli okul problemleri, okula gitmek istememe, ders başarısında düşme, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı, aşırı alıngan, sinirli olma, dikkatini toplamada güçlük çekme, sevdiği şeylerden artık zevk alamama gibi tepkiler doğabilir. 12-17 yaş arasındaki çocuk tepkilerine bakalım. Çeşitli okul problemleri yaşama, okuldan kaçma, uyku problemleri, tütün, alkol, maddeye kullanmaya yöneliş, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma, aşırı alıngan ya da öfkeli olma, sevdiği şeylerden zevk alamama, herkesle kavga etme, sorunlu davranışlar gösterme gibi tepkiler oluşabilir.
Peki çocuklarınıza nasıl yardımcı olabilirsiniz? Çocuklarınıza yardımcı olabilmenizin ilk koşulu sizin elinizden geldiği kadar sakin, güven verici ve tutarlı bir tutum içinde olmanızdır. Bu olaylarla ilgili yetişkinlerin tepki ve davranışları çocuklara direkt yansımaktadır. Eğer yetişkin kaygılıysa, öfkeliyse çocuk bunu alır. Ama yetişkin sakin, güven verici ise bu çocuk üzerindeki davranışları daha da sakinleştirici olabilir. Etkiler daha da hafif atlatılabilir böyle bir durumda. Anne babaların ve eğitimcilerin çocukların sorduğu sorulara karşı doğru, uygun ve tepkiler vermeleri, doğru cümleler kullanarak iletişime geçmeleri gerekmektedir. Örneğin bir afet yaşayan çocuğa korkma demek yerine korkunun farkındayım, böyle bir durumda herkes korkabilir, ben de korktum diyerek empati kurabilirsiniz. Ağlama demeyelim. Ağlamak seni rahatlatıyorsa ağla, bana sarılıp ağlamak ister misin diyebiliriz. Bir daha böyle bir şey olmayacak değil de depremde, selde tıpkı yağmur gibi, rüzgar gibi bir doğa olayıdır. Nasıl yağmur yağıyorken şemsiye kullanıyorsak deprem anında da dikkat etmemiz gerekenler var diyerek ona nelere dikkat etmesi gerektiğini öğretebiliriz. Çocuklar yaşanan doğal afeti anlamak adına sorular sorabilir. Bu soruları onların yaşlarına uygun bir şekilde cevaplamamız gerekir. Küçük yaş grubundaki çocuklar detayları, teknik açıklamaları anlamayabilirler. Bunları basitçe anlatabiliriz. Bu durumlarda çocukların, yani yaşanılan doğal afetlerde çocukların kullandığı iletişim araçlarına da dikkat etmemiz gerekiyor. İzledikleri videolara, işte sosyal medya üzerindeki paylaşımlara, çünkü bunlar da travmanın etkisini arttıran nitelikte olabilmektedir. Dinleyin, çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi, en anlamlı şey onları dinlemektir. Çocuğunuzu dinleyin, sorular sormasına müsaade edin ve görüşlerine saygı gösterin. Çocuklarla karşılıklı konuşmak, onlarla sohbet etmek, birlikte resim yapmak veya oyun oynamak çocukların yaşadığı bu zorlu süreci atlatmaları için en sağlıklı ve doğal yoldur. Normalleştirin. Çocuklarınızın kaygı ve korku gibi yaşadıkları duyguları size anlatmalarına izin verin. Ancak onları özellikle deprem hakkında ya da diğer doğal afetler, yani yaşanılan doğal afet neyse, depremse, selse bu konularla ilgili konuşmak için zorlamayın. Çocuğun size gelip anlatmasını bekleyin. Sadece dinleyin, anlayış gösterin. Uygun zamanda zaten o gelecektir ve o zaman duygularla ilgili konuşabilirsiniz ve bu yaşadığı duyguların normal olduğunu anlatın çocuklarınıza. Rahatlatın. Çocukların güvende olduklarını hissetmesi lazım. Bu yaşadığı travmatik olaylardan sonra her zamankinden birazcık daha fazla ilgiye, yakınlığa ve şefkate ihtiyaç duyarlar. Çocuğunuzla samimi bir şekilde iletişim kurun ve sevdiğinizi söyleyin. Sevildiklerini ve değer verildiklerini hissettiklerinde çocuklar daha umutlu ve daha mutlu olurlar.
Güven verin. Gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verin. Çocukların bu konuda şüphe ve endişelerini giderin. Çocuklarınızı yanınızdan uzaklaştırmayın. Beslenme, barınma, ilgi gereksinimlerini doğrudan siz karşılayın. Gerekli önlemleri aldığınızı hatırlatın onlara. Takdir edin. Özellikle bugünlerde yaşanılan travmatik olaylardan ya da işte yaşanılan doğal afetlerden sonra çocuklarınızın çabasını, kararlılığını, sevgi gösterilerini, olumlu davranışlarını mutlaka takdir edin. Çocuklarınızı övmeniz onları şımartmaz. Tam tersine iyi ve olumlu davranışları yeniden yapmak için onları cesaretlendirir ve kendilerine olan güvenlerini arttırır. Oyun oynayın. Bir afet sonrasında çocuklarla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak ya da onlarla oyun oynamak size çok saçma ve anlamsız gelebilir. Çünkü acınız tazedir, kaybınız vardır, yaşadığınız durumlar daha yenidir. Ancak çocukların yaşanılan doğal afet sonrasında toparlanmaları için birlikte hoşça vakit geçirmek istemeleri, güzel aktivitelerde bulunmak istemeleri oldukça normaldir ve çok çok önemli ve gereklidir. Koruyun. Çocuklar için günlük rutinlerini korumak çok önemlidir. Çocuklarınızın yaşanılan doğal afetten sonra uyku saatlerinin, oyun saatlerinin, yemek saatlerinin değişmemesine önem gösterin, özen gösterin. Okula zamanında gitmelerini sağlayın. Okulda arkadaş ve öğretmenleriyle kurulan sağlıklı ilişkiler önemli bir sosyal destek sağlar ve çocukların daha kolay atlatabilmesini, toparlanabilmesini sağlar, yardımcı olur. İhmal etmeyin. Yaşanılan doğal afet sonrasında öncelikle sizin toparlanmanız çocuklar için en önemli yardımlardan biridir. Yaşadıklarınızla baş etmek için mümkünse kendinize de zaman ayırın. Sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın. Ya da diğer yetişkinlerle konuşun. Gerekirse bir uzmandan yardım alın. Bilgi edinin. Kendinize ve çocuklarınıza yardımcı olabilmek için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan bilgi almaktır. Doğal afetler anında, öncesinde ve sonrasında neler yapabileceklerinizi araştırın. Ve araştırdıktan sonra lütfen bunları uygulayın. Çocuklarınızla ilgili danışmak için de istediğiniz bir konu olduğunda yine okul rehberlik servislerinden yardım alabilirsiniz. Uzmana başvurun. Çocuğunuz doğal afetler sonrasında aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da davranış sorunları yaşıyorsa bir ruh sağlığı uzmanına danışmanızda fayda var. Özellikle deprem gibi, sel gibi yaşanılan doğal afetler sonrasında travmatik etkileri en aza indirebilmek için psikososyal destek çok önemli. Bu psikososyal desteği de ilk olarak okul rehberlik servislerinizden alabilirsiniz. Daha sonra eğer bu size yetmiyorsa bir uzman desteği mutlaka almanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.